Ben kaldım zaten orada.
Günaydın. Oturun arkadaşlar. Selin'ciğim sen şöyle ön sıraya gel. Çocuklar geçin siz de arka sıralara.
Tabii.
Arkadaşlarınız yeni öğrencilerimiz. Artık sizinle bu sınıftalar.
Ay burası kümes mi koktu ne? Ay çok fena.
Ne oluyor? Niye gülüyorsunuz? Sessiz olun biraz.
Hocam arkadaşlar bize dalga geçiyor, bir şey yok.
Neden? Harika, ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Onlar anladı hocam.
Böyle mi karşılıyorsunuz arkadaşlarınızı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hocam rahat olun ya, bu hareketler bizi üzmez.
Üzeceğim ben seni. Bekle.
Doruk yeter, yoksa sınıftan atacağım seni. Evet, yeni gelen arkadaşlarımızı tanıyalım biraz. Asiye senle başlayalım. İkiniz ikizmişsiniz öyle mi?
Evet hocam, ayrı yumurta ikiziyiz.
Oğulcan sen sınıftakilerden bir yaş büyükmüşsün. 18'sin sanırım değil mi?
Aynen hocam. Çift dikiş maalesef.
Çift dikiş bir de daha.
Neye gülüyorsunuz acaba? Oğlum sen Melisa'nın abisi değil misin? Senin ne işin var bu sınıfta? Demek ki sen de çakmışsın be.
Yalnız Londra'da okudum ben.
Olaya bak kızım, Londra'da okumuş çocuk.
Bize ne Aybike? Çok havalı ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.